Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft'ta efsane bir şey oynuyoruz. Bak, yerler her 60 saniyede bir değişiyor. Mesela şu an tuğla oldu.
Aa, ne oluyor, ne oluyor?
Elimizde bir şey olmadığı için canlar gelişemiyoruz.
Alamıyoruz.
Bizim öncelikle hızlı bir şekilde yerler değiştiği zaman faydalanabilmemiz için birazcık malzeme yapmamız lazım. Yani yerde kırılacak bir şey varsa onu kırabilmemiz lazım.
Evet, hadi. Buradan bir kazma kürek bir şey yapalım.
Şimdi bak bir şey oldu. Yerler bir şey oluyor.
Evet.
Yerler ne oldu? Obsidian mi oldu?
Dönüyor, obsidyen mi oldu?
Bu ne?
Ama bakamıyoruz ki.
Obsidian mi canlar? Kıramıyorum. Bu ne? Benim hızlı bir şekilde ne yapayım biliyor musun?
Görünmüyor da.
Craft table yapayım.
Hemen.
Balta falan yapmam lazım. Birazcık daha odun lazım bana. Ya şu an yer ne oldu bilmiyorum simsiyah canlar.
Azıcık daha.
Bunun obsidian herhalde, başka bir şeye benzemiyor.
Aynen, bunu da kıramadığımız için alamıyoruz da.
Bunu koyalım, koyalım, koyalım. Hızlı bir şekilde, niye hızlı bir şekilde yapmak istiyorum biliyor musun? Çünkü elmas falan gelirse bir anda elmas set olabiliriz.
Uuu, harika.
Mükemmel canlar.
Hemen yap, hemen yap, hemen.
Bu modun amacı balta yapmayayım değil mi ya? Kazmayla başlayayım. En çok kazmaya ihtiyacım olacak benim.
Tamam, birazcık kazalım şuradan.
Şimdi şuradan taş kazmam lazım. Bir dakika, değişiyor ama her yer gitti.
İşte aynen yürüdüğümüz zaman da aldık.
Şunu kazabiliyor muyum? Hayır ya, bunlar obsidian değil. Bu ne? Siyah betonmuş.
Siyah betonmuş.
Alalım.
Tam bundan yapsak siyah kazmayı siyah betondan yapsak ne olur ki?
Birazcık belki işimize yarar canlar. Şimdi hayır, olmuyor. Betonlardan yapamıyoruz. Şimdi canlar her 60 saniyede bir yer değişecek böyle. Şimdi ne olacak? Bu ne?
Ne, al bakayım.
Ben bunu bilmiyorum. Su yosunu bloğu.
Kurutulmuş su yosunu.
Hayır, bunlar işimize yaramaz ama bizim ya. Neyse biz şurada birazcık materyal yapalım.
Aynen, şuradan birazcık toplayalım hemen.
Balta yapabiliyor muyum şu an? Elimdekiler yeterli mi?
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde.
Yapabiliyormuşuz. Şimdi ya demir gelmesi lazım ya böyle köylülerle bir şey yapabilmemiz için zümrüt falan gelmesi lazım. Yani değerli madenlerin gelmesi lazım canlar. Her 60 saniyede 35 saniye sonra değişecek.
Ya gel. Hadi 32.
Mesela şunlar kalıyor mu diyordum. Hayır, kalmıyor.
Bak biz yürüdükçe gidiyor.
Peki ben yere doğru gittiğim zaman her yer aynı oluyor.
Hep aynı.
E ben nasıl elde edeceğim? Taş falan elde edemiyorum.
Aynen, şu çıkmasını bekleyeceğiz.
O zaman demirin falan gelmesi lazım canlar.
Hediye paketi gibi olmuş bunlar. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Güzel görünüyor.
<laughs> Aynen. Çok güzel olmuş.
Şimdi birazcık şuradan o gelene kadar bir şey kırmaya devam edelim. 10 saniye sonra değişecek çünkü canlar.
Aynen.
Elmas falan çıkarsa müthiş olur.
Bakalım bakalım ne gelecek. Çok merak ediyorum. 5, 4, 3.
Ya çok eğlenceli.
Aynen, ne çıkacak? Ne çıkacak? Hadi değiş.
Güzel bir şey çıksın. Güzel, işimize yarayacak bir şey çıksın.
Hadi değiş. Değiş, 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 değiş.
Ne geldi?
Ne oldu? Kır bakayım. Ne çıkacak?
Bu ne canlar?
Kırılmıyor mu?
Bu zor kırılıyor ama. Ne aldım ben?
Ne o, ne o? Ne aldın sen?
Alamadım. Aldım mı? Alamadım. Aldım.
Alamadın mı?
Bu ne? Kömür bloğu.
Kömür bloğu.
Artık kömürümüz de var canlar. 9 kömür veriyor. Çok güzel. Şimdi kömür ne işe yarayacak bilmiyorum. Zaten bir bölümlük bir şey yapacağız ama sonuçta kömür bloğu biz daha önce yapmış mıydık hiç hatırlamıyorum.
Kömür bloğundan hiç denk gelmedik ya.
Ya bize taş falan lazım.
Sadece şey var.
Niye taş yok hiçbir yerde?
Evet, taş versene ya.
Keşke oyun başlamadan taş alsaymışız biraz ya. Bu kötü yaptık canlar. Bizim taşa ihtiyacımız var. Kömür bloğundan bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor.
Yapılmıyor. Gittiğimiz her yerde kömür bloğu oluyor.
Keşke şu evler olmasaydı. Her yer kömür bloğu olmuş ya. <laughs>
Aynen, evler içinde var mı?
Sandıklardan bir şey bulabileceğiz mi? Güzel, güzel, güzel. Bunlar yemek. Gel dostum. Elmalar siz de gelin.
Aldın mı?
Aldım. Elmalar da aldım canlar. Karnım acıktığı zaman bunları yiyeceğim ama benim malzemelerimi geliştirmem lazım. Şu alt tarafın güzel bir şekilde değişmesi lazım.
Ya var ya kaç, tamam değişiyor değişiyor.
Bak ne güzel patlıyorlar bak. Ne bu?
Ah pembe.
Şey nether taşı mı? Şey hayır, end şeyindeki. Purpur bloğuymuş. End'teki hatırlıyor musun?
Purpur bloğu ne ya? Purpur.
Elitra'ya aldığımız gemiyle alakalı. Bunlardan mesela güzel bir ev yapabiliriz. Aslında bu seri devam edecek olsa ev yapılır, çok güzel görünüyor.
Ya var ya aynen değil mi? Pembe. Pembe taş olması çok güzel değil mi? Boyalı ev gibi.
Birazcık toplayalım. Ya bak ilerlediğim zaman her yer ona dönüşüyor.
Aynen aynen evet.
Peki yere gittiğim zaman yerde mi oluyor?
Aynısı olacak ya.
Aynen.
Aynısı.
Canlar blokları elde edemiyoruz.
Derine, en derine de insen aynısı.
Yani resmen blokları böyle şey yapmamız lazım. Çıkmasını beklememiz lazım. Yani bizim bir şekilde demir ve elmas elde etmemiz lazım ki gelişebilelim. Şu an üstümüzde falan hiçbir şey yok.
Evet evet, bunlardan purpurdan şey mi olur ya?
Şey de ekemiyorum, tarlada ekemiyorum ya, her yere baksana, şey odun modun kalmadı.
Evet taş oluyor. Aa su ne oluyor acaba? Suya gitsene.
Aa, suya görmedim. Suyu merak ettim ben de.
Evet ne olacak acaba?
Aa, suya bir şey. Aa, suyun altı komple değişmiş.
Altı değişiyor.
Suya bir şey olmuyor. Madenler de değişiyor. Çok güzel değil mi ya girişler falan?
Madenler evet değil mi? Böyle olacak.
Mükemmel oldu.
Böyle olacak, girişi kendin dizayn etmiş gibi çok hoş.
Şu an tekrar geliyor canlı. Altın mı?
Altın çabuk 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 çabuk.
Çok güzel. Zengin olduk. Ha, kıramıyorum.
Ay zengin olduk.
<laughs> Kıramıyorum. Kıramıyorum.
Kıramadan bir bloğu bile alana kadar kaç saniye geçti?
Bir tanesi. Ne oldu? Abi benim kazmam kuvvetli olmadığı için canlar. Yani benim baltam şeyi kıramıyor.
Ne yapacağız peki?
Vallahi bilmiyorum, demir ya da şeyin çıkmasını bekleyeceğiz. Elmas.
Ya altın alamadık.
Ha bir dakika. Niye hiç aklıma gelmemişti benim? Niye hiç aklıma gelmemişti benim?
Ne?
Bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bak bunlar da koyunca altına dönüşüyor. Bak ne yapacağım bak. Benim hiç aklıma gelmedi ya. Ben niye böyle şeyler yapıyorum? Hiç aklıma gelmedi.
Neden? Ne ki bu?
Bak bak. Alo, vurma vurma, çok hızlı vurdun. Çok hızlı vurdun. Bundan demir düşüyor ya.
Ya var ya.
Gelme gelme. 3 tane çıktım, vuramazsın değil mi bana? Vuramazsın sanırım.
Aklıma gelmedi dedin, ölüyordun.
Aha. Aha. Vur canlar. Bunu benim kırıp demir çıkartmam lazım bundan.
Bunu kırabileceğimize emin misin?
Kırarım kırarım. Evet kırarım.
Ya var ya o kırana kadar şey değişecek.
Dostum kırılsana. Kırılsana dostum. Demir şey çıkıyormuş bir de. Aa bu ne? Dostum sen neden kırılmıyorsun? Neden kırılmamaya yemin ettin?
Gücü yetmiyor çünkü.
Ha kırdım. Çok güzel. Kaç tane çıktı? 3 tane. Çok güzel. Bundan hızlı bir şekilde yapmam lazım.
Tamam hemen hemen yap.
Craft table'ım neye verdi?
Ay gidiyor ya.
Çalışma masam nerede? Ya bu altınlar.
Altınlar gitti ya. Çok üzüldüm.
Altınlar alamayacağım mı?
Hayır alamayacaksın artık.
O çok kötü oldu. Neyse artık kazmamız kuvvetlendi canlar.
Alamayacaksın.
Yapacak bir şey yok çünkü diğerlerini alamıyorduk. Altınları alamadık. Mesela yeni bir şey çıksa onu da alamayacak. Ya benim altın almam lazımdı ya.
Gitti altınlar gitti ya.
Şu hızlıca koşsam.
Gittiğin her yere gidiyor.
Koşamıyorum da yemek yemem lazım.
Senden önce gidiyor. İnek kardeş altınları alıp getirir misin bize?
<laughs> Ay yemeğim de yetişmiyor. Benim var ya zümrüt falan çıksa köylülere satıp güzel yemekler alabilirim aslında.
<laughs>
Şunu hızlıca gitsem.
Ha, orada değişiyormuş. Üst tarafı da değişiyor. Her yer değişiyor. Ben bunu ne yapayım ya?
Ya her yer değişiyor. Attığın adım değişiyor.
Ben bunu ne yapayım ya?
O ne?
Ruh kumu.
Kum. Tüh.
Neyse canlar, değişene kadar diyordum, değişti. Güzel. Hayır, aynısı çıkmıştı.
Ay yine aynısı geldi ya. Bunun hızlı değişimi var mı?
Canlar biz bunun bir değişmesini bekliyoruz. Şu altınlara koşsam yetişemiyor muyum? Koştum koştum, bir tanesini alayım, bir tanesini alayım.
Hayır ya, hayır.
Böyle çölde böyle su görürsün de koştukça uzaklaşır ya.
Aynen öyle oluyor.
Onun gibi oldu canlar ya.
İnek kardeş, inek kardeş.
Sizin de samanlarınız gidiyor ama otlarınız yapacak bir şey. Baksana gittikçe böyle çok hızlı bir şekilde değişiyor. Değişecek şimdi canlar, ne gelecek?
Abi bu çok iyi değil mi?
Güzel bir şey gelsin.
Ne?
Bu ne?
Ne? Ne? Kırılmıyor.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Bu ne biliyor musun? Netherite geldi. Ama benim elmas kazmam olmadı.
Hayır.
Ya netherite set yapabilirdim ben ya.
Bu kadar çok netherite ve bizim alamayışımız.
Hayır, çok şanssızız. Benim hızlı bir şekilde elmasın gelmesini beklemem lazım canlar. Ya çok kötü oldu bu.
Ya uf.
Netherite'ı almam lazımdı.
Boşuna gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz orada? Dans mı ediyorsunuz?
Dostum sizden ne alabiliyoruz? Bak zümrüt çıkarsa farklı şeyler alabiliyoruz. Elmas falan çıkması lazım. Ne olur güzel bir şey çıkarttık ya. No, bu ne?
Ah altın. Altın olsun.
Hayır, bu şey bloğu ya.
Ya ne ya?
Ham altın bloğuymuş. Ama ben bunları eritemem ki. Eriteceğim mi? Kömürüm de vardı aslında.
Ya.
Ama benim şey yapamıyoruz ki.
Evet ama
Fırın yapamıyoruz ki. Köylülerde varsa alırız.
ya fırın var mı?
Ham altın bloğu nedir ya? Versene direkt altını. Şimdi ben bunu oraya koyduğum zaman direkt altın verecek değil mi? Ham altın veriyor.
Ya ham altın niye işleyemiyoruz?
Fırın var mı fırın? Bir de akşam oldu.
Onlar yatmış uyuyor köz köz.
Kalk. <laughs> Biz kaldırdık canlar. Tamam, değişecek. Biraz sonra değişecek. Ham altınımız da var aslında ama ben istediğim gibi gelişemedim ya. Ben çok hızlı gelişirim diye düşünüyordum. Ya malzemeler güzel gelmedi.
Evimiz altından olsa ne olur ki biz gelişemedikten sonra.
Kesinlikle kesinlikle.
Zümrütler var ya, niye almıyorsun onları?
Ne yapacağım iki tane zümrütü? Bayağı gelmesi lazım.
Yok mu aletiniz? Ne yapıyorsun sen orada?
Bebiş!
Bebiş zıplıyor mu orada? Evet zıplıyorum.
Canlar değişti. Şey geldi, ağlayan obsidyen geldi sanırım. Bu kıramıyorum yine elmasım olmadığı için. Hayır, güzel gelmedi, güzel gelmedi.
Ya niye ya?
Biz bunun canlar değişmesini bekliyoruz. Bir kere daha değişmesini bekliyoruz. Değişiyor canlar, güzel bir şey gelsin. Ağlayan obsidyen nedir ya?
Hadi lütfen ya. Evet ya.
Ha ne olur elmas. Saman geldi. Yemek ihtiyacımızı karşıladık canlar. Bundan sonra yemek ihtiyacımız olmayacak. Sınırsız yemeğimiz var. Ama bir işimize yarıyor mu şu an? Yaramıyor.
Sınırsız yemek olsa ne yazar?
Biz zaten köylülerden bolca ekmek toplamıştık.
Yani köylüler bize vermiş.
Dostum, dostum ne yapıyorsun?
Sen niye geldin?
Sen niye geliyorsun? Saman vereyim mi sana? Al saman bloğu vereyim, al.
Dedi.
Al. Heh, gidiyor hemen. <laughs> Sınırsız artık canlar, bunları çevirdiğimiz zaman bursuru
Bir sürü ekmeğimiz oldu artık.
ekmeğimiz oldu canlar.
Ekmekler dizi.
İnanılmaz sayıda ekmeğimiz var. Yemek sıkıntımız yok ama bizim kıyafet, materyal sıkıntımız var. Bir daha değişmesini bekliyoruz. Değişiyor. Ne geliyor? Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Ne olur? Ne oldu?
Ha, ne gelecek?
Değişmedi.
Hayır ya, iki kere üst üste aynısı çıkmış olamaz.
İki kere üst üste saman geldi canlar.
Hayır.
Çok şanssızız.
Ben bu oyunu bozarım.
Yapacak bir şey yok. Bir daha bekliyoruz.
Hayır.
Bir daha bekliyoruz değişmesin canlar. Değişiyor canlar. 3, 2, 1.
2, 1, hadi.
Güzel bir şey gel.
Ne?
Aa, demir geldi.
Aa, demir. Çok güzel canlar. En azından demir setimizi yapabileceğiz. Buna sevindim ya.
Aynen, demir geldi ya.
Demirin gelmesi çok güzel. Demir değil mi bu? Ah, demir bloğu.
Demir demir.
Normalde böyle yontulmuş ya da düzgün taş falan bir şey çıkar.
<laughs>
Seviniriz seviniriz. Demir güzel oldu canlar. Artık her şeyimizi demirden yapabileceğiz. Setimizi de yapabileceğiz. Elmas gelirse ne ala.
Ne ala? Gelmese muala.
Gelmese de yapacak bir şey yok. Şimdi bu kadar blok bence yeter bize. Setimizi yapabiliriz diye düşünüyorum. Zaten hemen değişmeden de birkaç tane de alsam mı ya?
Aynen.
Hadi şundan iki tane daha alayım.
<laughs> Ya var ya.
İçimde kalmasın. Sete yetişmezse bu sefer.
Yetişir ya.
Yetişir mi diyorsun?
Yetişmez mi? Kaç tane oldu?
Emin değilim canlar. Şimdi gider bir anda bir şey olur.
Çabuk çabuk.
Ha, bayağı olmuş. Fazlaca yetişir. Hemen şöyle bir tane pantolonumu yapayım, tamam mı? Kaskımı yapayım.
<laughs>
Elmas gelirse elmas yapacağız. Ayaklıkları yapayım canlar. Bir de şeyimi yapayım.
Aynen.
Onun adı nedir? Üstümü yapayım.
Gözlük.
Hemen bir tane balta yapayım canlar.
<laughs> Kürek.
Bir tane de kılıç yapayım. Küreye gerek olmuyor ki.
Aa, öyle mi?
Niye gerek olmuyor?
Neden?
Çünkü yerler toprak değil.
Aa evet.
Ay yer ne olmuş, bu ne?
Aç bakayım, cam. Cam mı? Ne?
Ha bir şey bu buzul bir şeyi. Adı aklıma gelmedi.
Buzul neyi? Bir baksana.
Bilmiyorum, görünmüyor. Kırıldığı zaman kayboluyor. Şimdi üstümüzü giyelim.
E nasıl alacağız kırıldığında kaybolunca?
Alamıyoruz. Böyle kırılan bir şey veya ipeksi dokunuş gibi bir şey lazım canlar. Baksana kırılıyor direkt. Kolay da kırılıyor. Çok da kolay kırılıyor. Hemen de korulup gidiyor.
Çat çat cam gibi.
Aynen. Hemen de her şey ona dönüşüyor.
Koyduğun her şey oluyor.
Mod güzelmiş canlar. Ben beğendim. Son kez bir dönüşüme daha bakalım. Eğer elmas gelirse mükemmel olur. Gelmese de dediğim gibi demir setimizi yaptık en azından. Ne gelecek canlar? Güzel bir şey gelsin.
Hadi bu ne?
Bu ne? Lapis bloğu mu? Ne bu?
Ne bu?
Aynen lapis bloğu geldi. Şu anlık bir işimize yaramaz ama.
Ne yapabiliriz?
Canlar fena değil. Böyle gittiğimiz her yer lapis bloğu olacak mesela. Dünyanın hepsini lapis bloğu yapabiliriz. Veya yerin altına indi, hiçbir işimize yaramıyor tabii ki.
Ne yapacağız ama?
Bu kadar lapisi kim ne yapsın? Elmas olsa neyse.
Bize elmas lazım, altın lazım.
Aynen, altın gelmişti ama alamamıştık canlar. O an aklımıza gelmedi.
Ya bak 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 bak.
Her şey masmavi olur.
Siz nasıl balıklarsınız siz böyle ya?
Güzelmiş, fena değilmiş. Değişik değişik somon balıkları. Canlar devamının gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.